Merhaba sevgili gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Evet gençler, bir önceki dersimizde biz iklim elemanlarına ve iklim bilgisine geçiş yapmıştık ve iklim elemanlarından birisi olan sıcaklık konumuzu bitirmiştik. Bu haftaki konumuz ise basınç ve rüzgarlar. Biz basıncı ayrı ve rüzgarları ayrı bir kategoride işleyeceğiz. Bu haftaki konumuz ise basınç, basıncın özellikleri, basıncın dünya üzerindeki dağılışı ve merkezleri, alçak hava basıncı ve yüksek hava basıncının genel özellikleri ve basıncı etkileyen faktörlere kısaca değineceğiz sevgili gençler. Şimdi basınç nedir diye bir sorumuz var. Basınç bana diyor ki her cismin olduğu gibi basıncın da bir ağırlığı var. Ve atmosfer oluşturan gazların yer çekiminin de etkisiyle yüzeye uyguladığı basınca ben ne diyeceğim? Atmosfer basıncı diyeceğiz sevgili gençler. Tekrar ediyorum. Atmosferi oluşturan gazların yer çekiminin de etkisiyle yer yüzeyine birim metrede uyguladığı basınca ben ne diyeceğim? Atmosfer hava basıncı diyeceğiz sevgili gençler. Şimdi geçmişte Torricelli diye bir bilim adamı daha doğrusu ne yapmış? Ölçüm yapmış. 0 derece sıcaklıkta 45 derece enleminde ve deniz seviyesinde bir ölçüm gerçekleştirmiş. Ve bu ölçümde cıva, sıvı cıvayı kullanarak da bir boru içerisindeki cıvayı kullanarak atmosfer basıncını ölçmeye çalışmış. Ve o zaman da civanın yüksekliğini 760 milimetre bulmuştur. Ve demiş ki 760 milimetredeki bu hava basıncı yaklaşık olarak 1013 milibara tekabül ediyor. Ve 1013 milibardaki hava basıncını standart yani normal hava basıncı olarak kabul etmiştir. Şimdi ise 1013 milibarı biz denge ya da standart hava basıncı olarak kabul ediyorsak 1013'ün üstünde ve 1013'ün altındaki değerler olarak karşımıza çıkıyor. Burada da iki faktör veya iki kavram önümüze çıkıyor. Yüksek hava basıncı ve alçak hava basıncı olarak açıklanıyor. Şimdi 1013 milibar dengede standart hava basıncıdır. 1014, 1015, 1016, 1017 şeklinde 1013'ün üzerindeki atmosfer hava basıncına ben yüksek basınç diyeceğim. Ve 1013'ün altındaki atmosfer basıncına ise ben alçak hava basıncı diyeceğim sevgili gençlerim. Peki Biz atmosfer basıncını ya da basıncı ne ile ölçüyoruz? Barometre denilen bir aletle ölçümü gerçekleştiriyoruz sevgili gençler. Peki şimdi bakıyoruz, yeryüzünde basınç değerleri farklıdır birbirine. Aynı zamanda eşit olan basınç değerleri de vardır yeryüzünde. Ben bu basınç değerlerinin aynı olanları şuraya bir nokta attım. Öbür merkezdeki aynı basınç değeri de işaretledim. Diğer merkezdeki de aynı basınç değerini işaretleyerek bunları birleştirdiğim zaman izobar denilen eğriler çıkıyor. İzobar dediğimiz eş basınç, yani yeryüzündeki tüm basınç değerleri aynı olan basınç değerlerinin noktalarını birleştirerek oluşturan eğrilere ben ne diyeceğim? İzobar eğrileri diyeceğiz sevgili gençler. Mantık olarak aslında izohips haritalarına benzerler sevgili gençler. Şimdi kısaca basıncın ne olduğunu, ne gibi ölçümlerle gerçekleştiğini, alçak basınç ve yüksek basınç alanlarına kısaca değindik. Şimdi basınç her iklim elemanı gibi diğer faktörlerden, yani dış faktörlerden de etkilenmektedir sevgili gençler. Burada basıncı etkileyen faktörlerden başlayalım. Şimdi basıncı etkileyen faktörlerden birincisi yükselti. Yükselti arttıkça bana diyor ki yükselti arttıkça basınç azalır. Nasıl oluyor? Şimdi biz troposferde ya da yeryüzüne temas eden atmosfer katmanı hangisiydi? Troposfer. Ve troposfer yoğunluğu en fazla olan katmandır atmosfer katmanları içerisinde. Şimdi ben troposferden egzosfere, iyonosfere doğru yüksekliğe çıktığımda artık atmosferin içerisinde, atmosfer katmanları içerisindeki bulunan gaz oranları düşüyor. Ve içeride bulunan gaz oranları düştüğü için uyguladığı basınç alanı nasıl olur? Kesinlikle az olur. Şimdi mantığı şu. İki tane aynı boyutta bir kutu düşünelim. Şurada 100 tane molekül var. Şurada 50 tane molekül var. Hangisinin basıncı daha fazladır? Tabii 100 tane molekülün olduğu kutunda basınç daha fazladır. Aynı mantıkta atmosfer katmanları için yerden yükseldikçe gaz oranları azalacağı için atmosfer basıncı da azalır diyeceğiz. Şimdi sıcaklık. Sıcaklıkla basınç arasında ters bir orantı vardır. Nasıl? Şimdi hava sıcak olduğu zaman insan gevşer değil mi? Moleküller de tıpkı insan gibi birbirinden uzaklaşır ve gevşerler. Dolayısıyla birbirinden uzaklaştığı zaman basınç ne oluyor? Azalıyor. Mesela soğuk yerde insan büzüşür ve kendini ısıtmak için vücudu sıkı sıkıya sarar. Ve sıkıştığı zaman, baktığın zaman ne yapıyorsun aslında? Vücuduna bir basınç uygulamıyor musun? Uyguluyor. O zaman sıcak olan yerlerde basınç azdır.
Soğuk olan yerlerde basınç fazladır diyeceğiz sevgili gençler. Yani mantık, sıcaklık arttıkça basınç ne olacak? Azalır diyeceğiz sevgili gençler. Yoğunluk. Aynı mantıkla sıcaklık arttıkça yoğunluk azalacağı için basınç ne olacak? Azalır. Yoğunluk arttıkça ne kadar yoğunsa o kadar basınç fazladır diyeceğiz sevgili gençler. Yer çekimi. Şimdi yer çekimi tıpkı mıknatıs gibidir. Ve üzerine her şeyi, bütün atmosferi oluşturan gazları ne yapar? Çeker. Ve yer çekimi arttıkça uygulayacağı basınç fazla olmaz mı? Kesinlikle olur. O zaman buradan da bu ifadeyi çıkarabiliriz. Yer çekimi arttıkça basınç değeri artıyor. Yer çekimi azaldıkça basınç değeri azalıyor diyeceğiz. O zaman yer çekimine bakalım. Dünya üzerinde yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru gittikçe ne oluyordu? Artıyordu. O zaman atmosfer basıncı da ekvatordan kutuplara doğru artıyor diyeceğiz. Çünkü niye? Bir, yer çekimi ekvatorda daha az iken kutuplarda daha fazla. O zaman kutuplardan ekvatora doğru yer çekimi artacak. Sıcaklığa bakalım. Sıcaklık ekvatordan kutuplara doğru gittikçe azalıyor. Ve o zaman baktığımda eğer sıcak bir yerse basınç azdır, soğuk bir yerse basınç fazladır diyeceğiz sevgili gençler. Dünyanın günlük hareketi. Dünyanın günlük hareketine bağlı olarak sıcaklık değişimleri, rüzgar yönündeki sapmalar ve rüzgarların gittikleri yerlerde oradaki sıcaklığı arttırıp düşürmesiyle ilgili veya rüzgarların uyguladığı basınçlarla ilgili basınç merkezleri değişiyor diyeceğiz ve dolayısıyla da basıncı etkileyen bir faktör de dünyanın hareketleri diyeceğiz sevgili gençler. Şimdi iki tane kavramımız vardı. Biz dedik standart hava basıncı, üstündeki değer yüksek, altındaki değer alçak hava basıncı diyeceğiz sevgili gençler. Peki bu basınç merkezlerinin özellikleri neler? Tamam, alçak hava basıncı. Şimdi alçak hava basıncı olan yerlerde rüzgar çevreden merkeze doğru gelir. Ve çevreden merkeze doğru geldiği için yükseliyor. Yükselen hava gittikçe ne olur? Yoğunlaşır değil mi? Şimdi mesela sıcak bir yerdeyiz. Yükselen bir buharlaşan bir hava var. Buharlaşan su hava ne olur? Yükseklere doğru çıkar. Ve yükseklere doğru çıktıkça yoğunlaşacak. Yoğunlaşacağı için bulut ve yağış oluşma ihtimali çok yüksektir. Bakalım, dolayısıyla çevreden gelen hava hareketi yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ve burada yoğunlaşarak Ne oluyor? Bulut oluşumu, bulut oluşumuyla beraber yağış oluşumu vardır diyeceğiz. Hocam alçak basınç merkezlerinde hava nasıldır? Kapalıdır. Hava hareketleri nasıldır? Yükselicidir diyeceğiz. Yükselici hava hareketi, yükselici hava hareketi. Hava kapalı mı? Kesinlikle kapalı. Çünkü niye? Yükselen hava yoğunlaşacak ve havayı kapalı konuma getirecek diyeceğiz sevgili gençler. Peki geldik yüksek basınç merkezi. Şimdi yüksek basınç merkezi bir hava eğer ki yerden yükseldikçe yere basınç uygular mı? Kesinlikle hayır. Ben şimdi yere bastığım zaman yere basınç uyguluyorum. Ya da yukarıdan bir şeyi bastırdığım zaman yeryüzüne basınç uyguluyorum. Burada da hava hareketleri yukarıdan aşağıya doğru. Yani alçalıcı. Şimdi dolayısıyla alçalan bir havanın yoğunlaşma oranı nedir sizce? Yoktur. Çünkü niye? Yoğunlaşması için havanın gittikçe yükseklere çıkması lazım. Dolayısıyla yüksekten gelen bir havanın yoğunlaşma ihtimali olmadığı için bakıyoruz. Hava nedir? Bak açık. Bulut oluşumu yok. Hava açık. Ayaz var mıdır? Kesinlikle vardır. Ve buradaki hava hareketi ise merkezden çevreye doğru. Yani geliyor ve yere çarpıp çevreye dağılıyor. Yüksek basınç merkezinin özellikleri budur sevgili gençler. Geldik dünya üzerindeki basınç kuşakları. Dünya üzerinde birden fazla basınç kuşakları oluşumu mevcut. Tabi bu basınç kuşaklarının oluşumu dünyanın günlük hareketinden, şeklinden, rüzgarlardan ve gibi birçok faktörden etkileniyor sevgili gençler. Biz de bu basınç merkezlerini kısaca bir dünya küre üzerine göstermeye çalışalım. Şimdi 0 derece enlemi ekvator. Ekvator üzerindeki basınç kuşağımız termik. Termik basınç kuşağı dediği zaman, termik dediğim zaman sıcaklığa bağlı olarak oluşan basınç merkezi. Yani sıcaksa termik alçak, soğuksa termik yüksek basınç diyeceğiz. O zaman ekvator nasıl bir yer? Sıcak bir yer. Demek ki burası termik alçak basınç. Geldim. Kutuplar.
Kutuplar soğuk yerler mi? Kesinlikle soğuk yerler. O zaman buralarda termik yüksek basınç merkezlerini meydana getirirler diyeceğiz. Ekvator termik alçak basınç, kutuplar ise termik yüksek basınç merkezleridir diyeceğiz. Bunlar tamamen dünyanın şeklinden dolayı oluşan basınç merkezleridir diyeceğiz sevgili gençler. Bana derse ki dünyanın şeklinden dolayı oluşan basınç merkezleri hangileridir? Termik basınç merkezleri. Peki termik yüksek basınç kutuplar, termik alçak basınç da ekvator ve çevresi diyeceğiz sevgili gençler. Peki geldik bir diğer basınç merkezlerimize. Dinamik basınç merkezleri. Adı üstünde dinamik, dinamizm, hareketten gelir. Bu basınç merkezleri de tamamen dünyanın günlük hareketinden meydana gelen basınç merkezleridir. Ve bu basınç merkezlerinden 30 derece enlemi ve 60 derece enlemlerinde oluşan basınç merkezlerimiz var. 30 derece enlemlerinde rüzgarların karşılaşması sonucu alçalıcı hava hareketleri var ve burada yüksek basınç merkezi oluşur diyeceğiz sevgili gençler. 30 derece enlemleri dinamik yüksek basınç merkezleri, 60 derece enlemleri ise dinamik alçak basınç merkezleri diyeceğiz. Tekrar ediyorum. Dünyanın şeklinden dolayı oluşan basınç merkezleri termiklerdir. Dünyanın hareketinden dolayı oluşan basınç merkezleri ise dinamiklerdir. Bu bir. İkincisi, kutuplar soğuk olduğu için termik yüksek basınçtır. Ekvator sıcak olduğu için termik alçak basınç. 30 derece enlemleri dinamik yüksek basınç, 60 derece enlemleri de dinamik alçak basınç merkezidir diyeceğiz sevgili gençler. Evet gençler, basınç konumuzu burada sonlandırıyoruz. Haftaya rüzgarlardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.